Acaba ekonomik zorlukların üstesinden gelmek için e, ya da buna bağlı olarak bir suç davranışında artış evet. gibi bir e, bağlantı kurulabilir mi acaba? Tabii ki şöyle bir şey. E, bütün bu süreçler, aslında e, bütün bu süreçler, bütün bu şeyler insanların daha çok suç içeren davranışlara bir şekilde hayatta kalmak adına yasalarla suç olarak tanımlanmış e, davranışlara yönelmelerine yol açmaktadır. E, bir şekilde yoksul olmak, çaresiz olmak ve adaletin bu anlamda sağlıklı işlememesi, eşitsizliği bir siyasal tercih olarak hükümetlerin benimsediği, kullandığı belirli bir sınıfın ihtiyaçlarını gözeterek ona yönelik programlar yaparak diğer tarafı ötekileştirdiği bir yerde suç davranışında artışı daha fazla olmaktadır. Aynı zamanda eğitimdeki eksiksizler, yetersizlikler, bu tür dezavantajlar bireylerin daha olumsuz davranış paternlerine sahip olmalarını, kişilik yapılarındaki değişmeyle beraber daha olumsuz davranış özelliklerini benimsemelerini de sağlamakta ve suç önermelerini artırmaktadır. Suç ama ne yazık ki genellikle psikolojinin, psikiyatrinin eğilimi suçu bireyin iç dünyasında, ruhsal yapısında arama eğilimindedir. Oysa suç davranışını ya da suç tanımına giren davranış örüntülerini kaynağındaki bu toplumsal nedenleri, temelleri mutlaka bulmak, değerlendirmek gerekiyor. Biz bir de suç kavramını tartışırken hep daha toplumun alt kesimlerinde, toplumun alt sınıflarında, işte çalışanlar, emekçiler ya da işte işsizler İçindeki içindeki insanlardaki davranışlara odaklanıyoruz. Oysa bugün ekonomi elinde tutanların, ekonomi yönetenlerin, sermaye elinde tutanların çok yoğun işledikleri suçlarla, yasaları kendilerine göre manipüle ederek, inşaat yaparken, ihale alırken, şirket kurarken, şirketleri büyütürken işledikleri onlarca suç var mafyöz bir ilişki ya ki, son dönemlerde bir takım videolarla siyaset mafya ilişkisini çok tartıştık. Neler neler olduğunu şaşkınlıkla izledik. Şaşkınlık biraz kafa karışıklığı da yaratıyor. Bütün bunlar gösteriyor ki asıl suçun kaynağı örselen insanların davranışlarında ya da yaşamda kalma çabalarında değil. Suçun kaynağı daha çok ekonomiyi, siyaseti yönetenlerde, sermayeyi elinde tutanlarda ve bu avantajları kullananlarda. Çünkü kar, daha çok kar elde etmek adına aslında yasaların koruması altında bir suç davranışını üretiyorlar. Bir ikili hukuk kavramından söz ediliyor. 1936 yılında bir hukukçu Almanya'da geliştirmiş. Faşizme doğru giden Almanya'nın hukuksal sürecini değerlendiren. İkili hukuk kuramı diyor ki, yani egemen olan, siyasete, ekonomi egemen olan, kendisi bu egemenlik kurarken hukuk tanımıyor. Kesinlikle hukuksal kurallara uymadan istediği gibi uygulamalar hayata geçirebiliyor ama eğer muhalefet edenle karşılaştığı zaman ona bütün hukuk eksiksiz uyguluyor. Her şeyi hukuk. Buna ikili devlet kuralı deniyor. Bu mesela aslında bir tür suç. Yasaları yok saymak, kurallara uymamak, kuralları yok saymak. Kendine göre bunu e, bir e, kendini referans alan bir hak gibi kullanmak aslında bir suç. O yüzden suç tartışmasını sadece örselenen insanların sergilediği davranış üzerinden görmemekte fayda var. Ama şunu da söyleyebilirim, 2007'den itibaren e, emniyet müdürlüğü suç istatistiklerini yayınlamıyor. Önceden e, ben çokça uğraştığım konular olduğu için bu istatistiklere bakar, son dönemde hangi suçlar, hangi davranışlar artmış diye incelerdim ama 2007'den sonra artık yaklaşık 14 yıldır bu istatistikler yayınlanmıyor. Biz 2007'den sonra suç hangi suçlar artmış, hangi suç almış, hangi yaş grubunda çoğalmış bilmiyoruz. Ama 2006'da kalan, aklımda kalan şeyler var. İşte insana doğrudan hayatına kastetilen suçlarda artış vardı 2006'da ve çoğunlukla genç bir popülasyon üretiyordu. Bir de hırsızlık, yolsuzlukla ilgili suçlar yükselme göstermişti. Hani organize suçlar denen. Bunlarda büyük bir trend vardı. O kadar büyük bir yükselme vardı ki muhtemelen bu yükselmeyi daha fazla artacağını görüldüğü için istatistikler yayınlanmamaya başladı. Bugün zaten biliyorsunuz TÜİK'in verileriyle ilgili kuşkularımız var. Bununla ilgili bir sürü tartışma giriyor. Bir şekilde gerçeği görülür kılan değil de görünmez kılan bir şekilde sayılarla oynanıyor. Ölüm istatistiklerini de bilmiyoruz. İntihar istatistikleri de çok iyi yayınlanmıyor. Böyle baktığımız zaman aslında suçun artışını da verili olarak görmek ve üzerine bir psikiyatrik, sosyolojik, Psikolojik veya, veya politik bir tartışma yapabilmek çok olanaklı olmuyor e, bu durumda. Bu bahsettiğimiz ekonomik sorunların e, gerek yani yasak koyucular bağlamında gerek de mağdurlar bağlamında bu ekonomik krizin e, bizzat içinde bulunan ve bunda mağdur olan özneler bağlamında e, duyurulamaması, söylenememesi, e, konuşulamaması durumu da söz konusu. Yani e, gerçeğin görünmez kılınması aynı zamanda duyulmaz kılınması ve tamamıyla konuşulmaz kılınması anlamına da gelebiliyor ve ruhsallıkta bir şeyin adını koyamamak içeride duran bir problemin var olduğu ama bunun ortaya konamadığı bir ortam yaratmış oluyor belki de. Bu da bahsettiğiniz diğer ruhsal sıkıntıların hepsini yol açabilecek bir durum başlı başına. Kesinlikle öyle. Aslında bu şunu gösteriyor. Ben buna sessizliğin üç hali demiştim yakın bir tarihte bir yazı yazarken. Bunun en önemlisi, en korkutucularından birisi bu etrafında olan biteni görüp konuşmamak, göz ardı etmek, görmemek, başını çevirmek. Aslında bu korkunun biz politik araç olarak kullanılan ve insanları boyun eğici yapan korku siyasetinin mağduru olduğunuz ya da kurbanı olduğunuzu gösteren en önemli verilerden biri. Korktukça başıma bir şey gelecek, bana zarar gelecek ben de bunları yaşayabilirim diye düşündükçe insan sessiz kalınca bu sessizlik giderek onu bu sürecin mağduru olmaya, kurbanı olmaya doğru itiyor. İkincisi e, aslında yalanla, yalan siyasetle ortaya çıkan sessizlik. Yani gerçeği çarpıtmak, olduğundan farklı göstermek. Görünür, bir şeyi görünmez kılmanın yolu başka bir şey olduğunu söylemek aynı zamanda. Yani bu o değil, budur. Yani hiç olmamış, yaşanmamış bir tür fantastik ya da halüsün, halüsinasyon da hezeyan tarzındaki bir takım düşünceleri sahip olduğun araçlarla topluma empoze ederek sanki gerçekmiş algısı yaratmak. Buna son dönemde çok popüler terim algı yönetimi deniyor. Çokça hem sosyal medyanın, dijital medyanın araçları hem klasik medyanın araçları bunu şekillendirmekte gayet etkili kullanılıyor birçok açıdan. Bir üçüncü sessizlik ise hani direngen sessizlik. Bunu önemsiyorum. Belki de hani bir şeye e, taraftar yandaş olmamak için karşı duramıyorsan bile sessiz hani, duran adam hikayesi gibi sessiz kalmak, bilinçli ses vermemek, konuşmamak da tartışılabilir. Ya konuşmuyorum, cevap vermiyorum, bu konuya bir yorum yapmıyorum gibi ama belki ağzımızda lafı dolaştırıp bir şey söyleyememek de çok rahatsız edici bir şey. Birçok siyasetçi de bunu yapıyor ya da bilim insanı. Bir şey ağzında dolaştırıyor ama bir şey söylemiyor. Bu da rahatsız edici bir şey. E, bütün bunlar aslında ruhsal açıdan etkilenmiş olduğumuzun göstergesi yani korkunun içine gömülmüş olmanın, o korkunun mağduru olmanın ve korkuyla birlikte yıldın, çökkün, işte e, pasif edilgen olmanın göstergesi. Bu bir ruhsal etkilenmedir edilgenlik, yıldınlık açıkçası. Bu ruhsal edilgenlik şey de belki e, kapsayabilir hocam. O konuda fikrinizi merak ediyorum. E, şimdi biz. E, ekonomik kriz nasıl ruhsal tepkilere ya da nasıl ruhsal krizlere yol açabilir diye konuşuyoruz. Bunlar sonuçlarını belki de görme avantajına sahip olmayı umduğumuz şeyler. Yani depresyonla evet. gele geliyorsa birisi bu sebeple bu bize başvurmak, yani sağlık hizmeti alabilme lüksüne sahip olmuş bir insanın ortaya koyacağı bir şey oluyor. Hı -hı. Ama bir de aynı zamanda ekonomik kriz kendi kısır döngüsüyle sağlık hizmetinden, barınmadan, doktora ulaşmadan, yani doktora hastaneye gelmeyi bıraktım, işinden izin alamayan, işine gömülmüş kendine vakit ayırmayı ihma, e, düşünemeyen, hastaneye gelme masraflarını bile karşılayamayan ve aslında sonuçlarını ölçemediğimiz bir çoğunluk da oluşturmuş olabilir. Yani ruhsal etkileri gözlemleyemeyeceğimiz çok büyük bir e, çoğunluk da var aslında ekonomik krizin. Evet, evet. E, bu bu da gör, göremediğimiz bir kısmını oluşturabiliyor belki de.